Çok güzel, böyle slalom yapıyoruz, dönüyoruz. İçimizdeki tüm hisleri böyle dağıtıyor, kızgınlıkları böyle yok ediyor. Öyle.
Kayarak rahatlıyor musun?
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yarı yıl tatilinde çocuklar için çeşitli etkinlikler düzenliyor. Örneğin Karneni Getir Buzda Kay etkinliğinde çocuklar buz pateni yapmanın keyfini çıkarıyor.
yirmi dört yirmi sekiz Ocak, otuz bir Ocak, dört Şubat tarihleri arasında hafta içi on ile on altı saatleri arasında etkinliğimizden faydalanabilecekler. Online nokta spor nokta istanbul adresinden Karneni Getir Buzda Kay etkinliğini e, seans olarak seçerek e, katılım gerçekleştirebilecekler ve tamamen ücretsiz şekilde etkinliğimizden faydalanabilecekler.
Duyunca karne olayını gelmek istedim. Bir de yani eğlenceli burada kayması.
Burada kaymak öncelikle çok güzel. Alıştıkça daha kolay geliyor. Çok zevkli.
Çok memnunuz. Çocuklar burada sıfırdan kaymayı öğrendi.
Kendine güveni arttı. Bütün herkese de tavsiye ediyorum getirmesini.
Diğer etkinliğimiz ise Bayrampaşa Hidayet Türkoğlu'ndaki e, Karneni Getir Aqua Park'ta Kay e, etkinliği. Bu etkinliğimizde öğrencilerimiz dışarıdaki soğuk ve yağışlı havanın aksine içeride yaz mevsiminde hissedeceği havuz keyfini yaşayacaklar. Silivri Kapı Buz Pisti'ndeki etkinliğimize yedi on yedi yaş arasındaki öğrencilerimiz katılım sağlayabilecekler. Hidayet Türkoğlu Bayrampaşa Spor Kompleksi'ndeki etkinliğimize ise yedi ile on üç yaş grubundaki öğrencilerimiz faydalanabilecekler.